Bir gün ben ata binmiştim. Hoppa cuppa gidiyordum. Çok daha hızlı gidiyordum. Neredeyse atta...
Böyle tek ayak üstünde mi?
Aa, aa,
<laughs> İn aşağı. <laughs> Şakacı canavar.
aa. Tuttuğum sayıyı bilmeye çalış. Bilemezsen kafana tokadı yersin. Dön önüne, başlıyorum. Tuttuğum sayı kaç?
Beş.
Bilemedin.
Ay.
Tuttuğum sayı kaç?
İki.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
On.
Bilemedin.
Ay. Hiç bilemiyorum. Şansım sıfır.
Tuttuğum sayı kaç?
Ee, dokuz.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
Dört.
Bilemedin.
Ay şanssızım ya.
Tuttuğum sayı kaç?
Beş.
Sonunda bildin.
Oh be, sonunda bildim.
Yarışma başlıyor.
Oley.
Canavar bir, Hulk sıfır. Koca olan da attı, durum bir bir.
Harika, bir bir.
Şimdi çığlık atıyor. Olmadı.
Olmadı.
Şimdi koca oğlan atıyor. Evet, yine girmedi lo.
Son anda.
Evet, şimdi çığlık atıyor. İyi, çığlık yine attı ha, iki bir.
Evet.
Şimdi Hulk iki bir devam ediyor.
Ha.
üç bir, vay. üç iki. Hızlanmaya başladılar. üç iki devam. üç üç oldu. dört üç canavar önde. dört üç devam ediyor. Çığlık yine attı, beş üç. Hulk attı, beş dört. Kaçırdın lo. Hulk bir daha attı, beş beş.
Evet, son anda beraberliği yakaladım.
Ha.
Beş beş.
Lo beş beş. Daha niye üzülüyorsun?
Ha?